Evet sevgili Erkan Hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de tü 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 maşallah diyoruz. Allah nazarlardan saklasın diyoruz. Bugünkü arka fon konseptinizi değiştirmişsiniz ve imajınızı da biraz değiştirmişsiniz. O güzelim saçlarınızı açmışsınız. Maşallah diyoruz, kıskanmıyoruz. Gıpta ediyoruz sadece hocam.
Amin. Teşekkür ederim. Bazı zorunluluklardan dolayı bu durumdayım. İzahı uzun sürer şimdi.
Tamam.
Ama ben tabiatı, bahçeyi, doğayı seviyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah. Bilmukabele. Erkan Hocam, vaktimiz sınırlı, yönetmenimiz sinirli olduğu için hemen konuya lakkadanak giriş yapalım istiyorum. Bizi bu hafta hangi konuyla engin bilginizle, konu hakkında engin bilginizle bilgilendireceksiniz? Söz sizde, kulağımız sizde efendim.
Teşekkür ederim. Bu sefer biraz normal müfredatımıza ara verip seyirciden gelen istekleri değerlendirmek istiyorum. Seyirciden gelen yorumların çoğu film tavsiyesi üzerineydi.
Hı hı.
Güncel film tavsiyeleri ya da önerebileceğiniz en iyi film tavsiyeleri şeklindeydi. Ben de onlar için bana göre en iyi 10 hapishane filmini derledim.
Oo,
Birazdan onları anlatacağım seyircilerimize.
harika. Sizin en sevdiğiniz 10 tane hapishane filmini sizden duymuş olacağız yani bugün.
Yeni nesil the best diyor ya, yani bana göre the best olanlar.
The Best. Evet. Erkan Çıplak hocamızın The Best'ini dinliyoruz. Kulağımız yine sizde hocam.
Teşekkür ederim. Öncelikle şöyle bir girizgah yapalım. Biz özgür insanlar hapishane filmlerini neden izleriz?
Evet.
Neden defalarca izleriz? Biraz bunu düşündüm. Galiba özgürlük duygusundan olduğunu düşünüyorum. Çünkü özgürlük duygusu evrensel ve çok yüksek bir duygu. Ve bir karakter hapse atıldığı zaman, özgür bir kişi hapse atıldığı zaman zaten hikaye başlamış oluyor bize göre ve biz onun serüvenini merak ediyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden hapishane filmlerinin çoğunun teması kaçış, bazıları politik drama, bazıları da sistem eleştirisi üzerine. Otomatik olarak zaten ana izlek başlamış oluyor. Özgür bir kişi katillerle, hırsızlarla çok kötü şartlarda kalma mücadelesi. Bir süre sonra zaten çoğunluğu kaçmaya karar verir. Biz de onunla birlikte o serüveni izleriz. Ama Daha da önemlisi bizi cezbeden masum karakterlerin hapse atılmasıdır. Çünkü onunla hemen özdeşim kurarız. Onun oradan bir şekilde legal illegal kurtulmasını dileriz.
Hı hı.
İzlediğimiz çoğu efsane filmin konusu bunlardır.
Hı hı.
O yüzden masuma biraz daha üzülürüz. Çünkü günahsız olduğunu biliriz, haksızlığa uğradığını biliriz, empati yaparız. Hatta onun için dua bile edebiliriz. Kurgu bir eser olmasına rağmen. Ben küçükken filmlerde dua ettiğimi hatırlıyorum karakter başarsın diye. Hapishane filmlerinde de bu duyguya geldiğimiz anlar olur. Ben puanlamadan ziyade kronolojik bir sıralama yaptım.
Hı hı.
Benim sıralamama göre birinci sırada Le Trou. Bu telaffuza çalıştım. Hanımdan yardım aldım. Fransız bir film olduğu için.
Hı hı.
Le Trou. Türkçesi delik demekmiş. 1960 Fransız filmi.
Hı hı.
Jacques Becker'ın yönetmenliğini yaptığı kalabalık bir oyuncu kadrosu olan zamansız bir film. Zamansız film nedir? Gerçekten o yıllarda kalmamış, zamanın ötesinde bütün zamanlarda, yüzyıllarda izlenilesi bir film demek oluyor biliyorsun.
Hımm.
Neden zamansız bir film? Gerçekten zeka dolu bir kaçışın hikayesi. Bu anlamda da ilk filmlerden biri galiba. Hapishaneden firar etme üzerine. Benim için cezbedici olan tarafı şu filmin.
Hı hı.
Filmin %90'ı hapishanede geçiyor. Hatta koğuşta geçiyor. Bu kadar mekan kısıtlamasına rağmen, karakter azlığına rağmen gerilimi, tempoyu, ritmi nasıl yüksek tuttular, tutmuşlar. Ve sadece yüksek tutma değil, her sahnede gerilimin biraz daha artırmayı nasıl başarmışlar? Bunu merak ettiğim için izlemiştim, hatırlıyorum ilk izlediğimde eski filmler diye baktığım zaman bunu olağanüstü bir şekilde başarmışlar.
Hı hı.
Gerçekten zeka dolu bir kaçışın hikayesi. Karakterler hepsi rolünün hakkını vermiş. Yani biri diğerini markelemeden, biri diğerinin önüne geçmeden o kadar iyi dengelenmiş ki. Ve aynı zamanda film sadece masum bir sürü insanın kaçış hikayesi değil, dostluk, arkadaşlık, vefa hikayesi. Çünkü büyük bir sırları var, onu saklamaları, her şartta dostluk, arkadaşlıkla sınanıyorlar.
Hı hı.
Ve en önemli noktası şu, günümüzde hani filmler için böyle büyük prodüksiyonlar yaparlar ya, işte 10 tane helikopter uçar, savaş sahneleri, işte ormanda arama tarama sahneleri, bombalar patlar, yakarlar, yıkarlar.
Evet.
Tüm bunlara inat, Evet, yani tüm bunlara inat bir kıl testeresiyle, demir testeresiyle daha ziyade bir mahkumun zekası ve kurnazlığıyla özgürlüğü elde etme hikayesi.
Soluksuz bir action.
Adam bir film boyunca o kıl testeresi ve onun arkasındaki serüveni bize izletmeyi başardı. O yüzden başyapıt olmayı hak ediyor Le Trou.
Hocam çok merak ettik.
Şiddetle tavsiye ederim.
Fransız Delik filmini ilk fırsat ben izlememiştim. Çok merak ettirdiniz. Hakikaten izlemek istiyorum. Herhalde siyah beyaz değildir değil mi? 60'ların bir filmi ama gene de renkli bir film.
Siyah beyaz bir film ama çok iyi. Yani Fransız filmi.
Hı hı.
Lütfen Fransız kalmayın. İkinci filmimiz Papillon. 1973 Hollywood filmi. Yönetmenliğini Franklin J. Schaffner'ın, başrollerinde Steve McQueen ve Dustin Hoffman'ın iyice efsaneleştiği mükemmel bir başyapıt.
Aa,
Until we land in Guyana. And I'll underwrite any escape you care to arrange. Done.
Is that all you've got to say?
What do you expect me to say? That man risked his life to save mine.
The ordeals of prison.
I want that name, and I want it now.
yeni versiyonda çekildi galiba değil mi hocam? Onu seyretmedim ama eski filmin tadını bozmamak için seyretmemiştim hocam.
Evet ama
Çok güzel hafızamızda.
evet, tadı damağında kalsın. <laughs> Sana tavsiyem.
Güzel.
Evet. Bu bildiğim kadarıyla gerçek yaşam hikayesi den uyarlanan bir film. Burada bize verilen mesaj şu, kurgusu zaten şahane ki iki küsür saat olması lazım yani süresi.
Hı hı, hı hı,
Yine bir mahkum hikayesi, çok kötü şartlarda kalan da demeyelim, ayrıca çalıştırılan, öldürülen, işkence gören mahkum hikayesi.
hı hı,
Fakat aralarından birkaç tanesi bu şartlara dayanamayacaklarına karar veriyorlar. Çünkü hiç insani değil ve kaçmaya karar veriyorlar.
hı hı.
Defalarca yakalanma, ihbar edilme ya da açık etme ya da planın bozulması gibi sebeplerle planları suya düşer. Hücre cezası alma, işkence görme gibi şeylere rağmen asla pes etmiyorlar. Yani başrollerinde dediğim gibi Steve McQueen ve Dustin Hoffman var ama bence bu filmin hikayesinde azim ve zafer var başrollerde. Çünkü bu duyguyu hiç kaybetmiyorlar.
Çok güzel.
Her ne olursa olsun. Nitekim kaçmayı başarıyorlar.
25 yaşında gerçek hayatta da yani filme konu olan gerçek hikayede de karakter aynı şekilde çok birebir sadık kalınmış bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
25 yaşında girdiği hapishaneden 13 yıl sonra çıkmış ve 67 yaşına kadar yaşamış. Şimdi geriye dönüp baktığım zaman filmde zaten şöyle bir kontrast var. Pes edenler, etmeyenler. Yaşadığı kötü şartlara göre şartlar altında pes edip gitmeyi seçenler, asla pes etmeyip motivasyonunu hiç kaybetmeyen karakter kontrastı var.
Hı hı.
Bu seyirciye bu anlamda hani zıtlıklar ama bir anlamda da motivasyonu güçlendiren bir duygu.
Çok güzel hocam. Yani tekrar çocukluğumda ben defalarca izlemiştim bu filmi. Evimizde o zaman CD ya da DVD yoktu. Kaset, VHS kasetler falan vardı. Onlardan seyrediyorduk. Defalarca seyretmiştim. Özellikle başrolü çok güzel anlattınız ama Dustin Hoffman'ın performansı çok göz doldurucuydu. Şimdi tekrar izleyesi geldi insanın.
Ya bazı filmler ne kadar kaç tekrar izlenirse izlensin aynı tadı bırakır ya.
Evet,
Papillon öyle bir film. Yani beğendiğiniz sahneler, unutmadığınız sahnelerde yeniden lezzet alırsınız. Birçok sahnesinden de ilk defa lezzet alabilirsiniz. Onlar o tatta başyapıtlar bence.
eyvallah.
Üçüncü filmimiz 1979 Hollywood filmi. Yönetmenliğini Don Siegel'in yaptığı ve başrollerinde Clint Eastwood'un oynadığı mükemmel bir kaçış filmi.
Hı hı, hı hı,
Escape from Alcatraz. Yani Alcatraz'dan kaçış.
I may have found a way out of here.
No one has ever escaped from Alcatraz.
I'm in.
Me too. And no one ever will.
There are 12 counts every day.
hı hı,
Alcatraz'ı filmleri var, muhtelif filmler var, dizileri var. Seyircimiz aşağı yukarı biliyordur Alcatraz nasıl bir yer.
hı hı,
Alcatraz bir dönem Amerika'nın cezaevi olarak kullandığı bir adanın adı.
hı hı,
En korunaklı, en güvenlikli cezaevi burası. Bir de en şiddet gören, en vahşi muamelelerin görüldüğü bir cezaevi. Clint Eastwood'un oynadığı karakter ki biz yani bunu yani bir suçtan içeri girer ya da defalarca girmiştir. Bu hapishaneye geldiğinde herkes şunu söyler. Buradan kaçış yok, buradan kaçış yok, buradan kaçış yok. Ve karakter der ki ben buradan kaçarım arkadaş.
hı hı.
Bütün motivasyonumuz budur. Kaçılmayacak yerden kaçma hikayesi.
Kaçış deyince daha önce yapıldı duygusu akla gelebilir seyircide ama ya öyle güzel işlenir ki bu.
Hı hı.
Siz yine çok uzun bir süreyi onun dörtte biri kadar zaman harcamış duygusuyla filmden ayrılabilirsiniz. Yine cezaevi şartlarına rağmen gerilimin bir an bile düşmemesi, aynı anda birçok hikayenin aynı tempoda ilerlemesi, kurgusu, senaryosu, ritmi, görkemi, gerilimi, aksiyonu son derece yüksek, mükemmel bir kaçış hikayesi. Ve bunun içinde sadece salt bir kaçış değil, çok güzel insani mesajları, çok güzel dostluk, arkadaşlık, vefa, samimiyet mesajları da olan izlenilesi bir film.
Hı hı. Yine bunun içerisinde Azim de herhalde yine başrolde. Çünkü öyle bir hapishaneden ya da öyle bir adadan kaçmayı ben başarırım arkadaş diyen bir karakterle baş başayız.
Evet, zaten orada şöyle küçük bir an vardır filmde. Başlarda olması lazım. Karakter oraya geldiği zaman Clint Eastwood'un oynadığı karakter dosyasının bir yerine kamera bir zoom yapar ve süper zeka ifadesi vardır. Gerçekten kaçış o kadar zekice planlanmıştır ki hiç kimsenin aklına gelmeyecek metotlarla ekipman yapma, plan yapma, organize etme ve başarma hikayesi.
<laughs>
Ve o da bildiğim kadarıyla gerçek hikayeden uyarlanmış bir film.
Evet Erkan Hocam, dördüncü filmimize geçiş yapalım. Hapishane mevzusuyla alakalı olarak. Hangi dördüncü film sizin listenizde yer alıyor?
Benim dördüncü filmim Brubaker. Bu filmdeki karakterin soyadı. 1980 Hollywood yapımı bir film.
Hı hı.
Yönetmenini Stuart Rosenberg'in yaptığı, başrolünde Robert Redford'un efsane oyunculuk sergilediği çok farklı bir cezaevi filmi. Az önce de bahsettik ya, cezaevi filmleri kaçış temalıdır ya da politik işte bir eleştiridir ya da sistemin şeylerini anlatabilir. Hani vahşiliğini, cezaevindeki insan hakları ihlalini filan. Bu film biraz daha farklı yerden bakıyor.
Hı hı.
Şöyle, o kaçış hikayelerinde ya da diğer birçok cezaevi hikayelerinde cezaevi müdürleri kötü karakterdir. Ya rüşvetle besleniyordur ya bir şey vardır mutlaka, bir defosu olan son derece acımasız, merhametten yoksun karakterlerdir.
Hı hı.
Bu film tam tersi.
Ya da kraldan daha çok ya da kraldan daha çok kralcı müdürler de vardır. O amirler personeline işkence yaparlar ya da mahkumlara zulmederler.
Evet, yani bir adalet kurumunda çok adaletsiz adamlardır esasında.
Aynen.
O da enteresan bir eleştiridir.
Aynen.
Bu hikayede tam tersi var. İdealist bir müdür olan Henry, yani Robert Redford'un oynadığı karakter, mahkum kılığında atandığı hapishaneye önce mahkum kılığında girer. Çünkü bazı duyumlar almıştır. Cezaevindeki rüşvet çarkı, işkenceler, insan hakları ihlali, tacizler vesaire gibi suçları, ihmalleri, adaletsizlikleri duymuştur. Önce bir mahkum gibi içeri girer. Oradaki mahkumlardan cezaevi şartlarını görür, öğrenir, hatta kendisi de bir süre yaşar.
Hı hı.
Ve bu cezaevi şartlarına, bu gayri insani muameleye karşı bir eylem başlatır.
Hı hı.
Siyasilerle konuşmak ister, medyayla ve bunun bir mücadelesini verir. Bu yüzden farklı bir film ve mutlaka izlenilesi bir filmdir. Ve amacına da ulaşır. Bu da gerçek bir hikayeden uyarlanmış, mutlaka izlenmesi gereken bir filmdir.
Peki. Sıradaki filmimize geçelim hocam.
Beşinci filmimiz kendi topraklarımızdan, Türkiye'den.
Allah Allah. Hiç adaletsizliğin olmadığı bir yerden.
Evet,
Çok enteresan bir film hocam. Nereden bulmuşlar acaba mevzuyu?
kesinlikle. Evet, Tunç Başaran'a ve kitabın yazarı Feride Çiçekoğlu'na teşekkür etmek lazım bununla ilgili. Hangi film olduğunu biraz tahmin etmişsindir.
Evet.
Uçurtmayı Vurmasınlar.
Evet. Birçok
Bu filmin adını bile telaffuz edildiğinde insanda, değil mi, gözleri dolma, yutkunma ve biraz tüyleri diken diken olma duygusu otomatik olarak
o sahne
ortaya çıkar.
beynimize kazınmıştır hocam. Yani hala hatta bazı kliplerde mevzu hapishane olunca oradaki çocuk ve uçurtma, cezaevi bizlere sunulur. O çocukla da empati yaparız. Onun özgürlüğüne kavuşmasını isteriz. Muhteşem bir filmdir.
Kesinlikle ve şu günlerde daha çok empati yaparız.
Aynen.
Çünkü şu an hapishanelerde masum olduğundan en ufak bir şüphemiz olmayan binlerce insan var, binlerce anne var ve 800'e yakın çocuk filmdeki Barış gibi anneleriyle birlikte cezaevinde büyüyor. Dış dünyayı bilmeden, uçurtma uçuramadan, parkta oynayamadan, koşamadan, bisiklet süremeden büyüyor maalesef.
Hı hı.
O yüzden bana göre de bu da yerli ve zamansız filmlerden biri. Çünkü bu haksızlık
Hı hı.
zalimler olduğu sürece bu tür mazlumlar her zaman olacak. Her zaman hapishanelerde masum anneler, babalar ve çocuklar olacak. Şu an ekstra çok etkiliyor beni.
Hı hı.
Hiçbir şey de yapamıyoruz. Ama zamanı geldiğinde biz de o 80 öncesi dönemin bu tür adaletsizliklerini anlatıyor Uçurtmayı Vurmasınlar. Biz de zamanı geldiğinde şu an Türkiye'deki hapiste büyüyen çocukları, onların annelerini ve diğer tüm masumların hikayesini yazıp dünyaya duyuracağız inşallah.
İnşallah. Yani bugünler birçok filme malzeme verecek, birçok senaryoya konu olacak günler. Maalesef yaşandı, yaşanmaya da devam ediyor. Ama tabiri caizse sinemacılar da bunun <laughs> intikamını yine film üreterek, bunun bir daha yaşanmamasını istemek için, bunun yaşanmamasını sağlamak için senaryolar yazarak bunu hatırlatacaklar, bu özgürlüğü, bu zulmü hatırlatacaklar hocam.
Kesinlikle bir de şöyle bir şey var. Şu anki mazlum profili, Türkiye'deki hapishanedeki mazlumlar, mazlumlar daha sinematografik bana göre hikayeleri. Neden dersen hiçbirinin temasında, motivasyonunda kaçış yok. Son derece yani uysal, adaletli, vicdanlı ve çok iyi insanlar. Bunların hikayeleri daha dokunaklı. Yani masumiyetlerine en ufak şüphemiz yok.
Hı hı.
Masumiyetlerini ispatlayamadıkları için oradalar ya da binlercesi üzerlerine bir suç isnat edildiği için oradalar. Sadece kaderlerine boyun eğip bu acıya katlanıyorlar. Hiç kimse isyan etmiyor, hiç kimse bir kaçış girişiminde bulunmuyor. Ve onların hikayeleri bu anlamda daha dokunaklı geliyor bana. Hani hiçbir sicili tertemiz, çakı bile taşımayan, karakolun önünden geçmemiş binlerce insanın hapsedilmesi daha dokunaklı.
Evet.
Ve gördükleri muameleler bir cezaevi işkencesinin ötesinde soykırım suçu denilebilecek suçlar içeriyor.
Hı hı.
O yüzden film piyasasında yaşanmamış birçok hikayeyi uydurup sahnelemek yerine biz bu yaşanmış hikayeleri zamanı geldiğinde yazıp tüm dünyaya duyuracağız inşallah.
İnşallah bu vesileyle de o mazlumların tez vakitte özgürlüğüne kavuşmalarını, ailelerine kavuşmalarını diliyoruz. Vefat edenler oldu. Plastik sandalye üzerinde vefat edenler oldu. Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevgili kıymetli hocam, Programımızın süresi kısıtlı. Mevzumuz daha devam ediyor. 5 filmimiz daha var. İsterseniz şöyle yapalım. Programı bu haftalık burada kesmiş olalım ama biz konuşmaya devam edelim. Bunun ikinci versiyonunu önümüzdeki hafta seyrettirmiş olalım sevgili izleyicilerimize. Biz konuşmaya devam edelim ama programımızı bugünlük burada bitirelim.
Olur.
Haftaya kalan 5 filmi sizin ağzınızdan lezzetli bir şekilde dinlemeye devam edelim sevgili hocam.
İnşallah. Teşekkür ederim.
O zaman sevgili seyircilerimizle haftaya görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.